Bugün Arife. Şimdi köye geldik. Üstümüzü değiştirelim. Hemen hemen köy moduna geçelim. Anladım.
Oha.
Şimdi çıkartma zamanı geldi.
Var mı? Ben kara topu çok severim.
Evet, unla edince.
Ay.
Torunlar yordu diyor, Kemal'in torunlar vardı diyor sabah.
Gelme.
Hiç annem o suyu
El sallar mısın?
şeye koy.
Bugün Efe. Temizlik yaptık. Babaanne üstümde. Leylek gördüm. Bunu bağlayacağım ama ağaç göremedim. Böyle çiçekli bir ağaç bulursam bağlayacağım. Bekliyoruz. <clears throat> Şimdi size köy evi turu yapacağım. Bu ev önceden çok farklı bir iki katlı eski kerpiç bir evdi. Biz bunu yeniden yaptırdık. Şimdi bakacağız. Ve burada kimse oturmuyor ona göre.
Kızlarda laf gani. Ne diyor? Sen nasıl mutfak kullanıyorsan ben de burayı kullanırım.
Dağıtma diyorum da.
Oy.
Bazen şimdi söndürüyor.
Yalnız bak her yeri aydınlattı.
Şimdi aydınlat. Yazık deminden beri buradaydı köpek de kayboldu gitti.
Dayım.
Karşıda. Ha.
Işığı tutan abla.
Ne ya abla?
Ne oldu, korktun mu?
Taşmış la.
<laughs> Korktu da ondan herhalde. Dur sen şurada durun, size buraya dökeceğim geri gireceğim. Dur sen burada onu. Şimdi sen buraya köşeye dökün. Gelin lan. Salak köpekler gelin bak size buraya çok güzel mamalar döküyorum. Heh, gelin de ben kapıyı kaldırayım. Şurada dur. Ay. Bak kaldırıyor durun bakayım.
Kendimi buraya. Allah'ım başımıza neler geldi. Tamam yürü. Şeyi terli kaybetsin. Ama bak geldi. E ben döker ki gelsin gel.
Orada yer yapmış o.
Yanlış yere gittin. Gel. Gel ben seni çıkarayım. Gel ben seni çıkarayım gel. Gel. Çık gel. Gel koçum. Ablam.
Gel.
Ablam gel ablam.
Gel gel.
Gel. Gel. Hadi Ecem sen göster bir. Ben kapıyı gel gel şurada. Gel. Gel gel. Sen şunu tut be Ecem. Aman Ece. Dur Ecem ben onu bir tutayım.
Gel.
Abi. Gel. Bağmış gibi gösteren gel. Gel oğlum. Sen geri döktüreyim gel.
Ecem çekil oradan. Direkt kapatalım. Gel.
Döküyorum bak gel. Al döktüm. Ha, İlla böyle gösterecek. <laughs> Anlamıyor yoksa. Ha ye ga. Doya doya ye.
Ecem.
Aman.
Bak.
Anam dolaba geldi benim aklıma.
Şimdi dövecek de orada.
Ecem. Bakka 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 ver o teli. O zaman yürü git. Bak. <laughs> Az da değilsin bak Ece. Şimdi hak ettin emme bir yol. <laughs> Dur şimdi bisikletin tepesine düşeceksin. Yürü go.
Midem bulanıyor. Aa, midem bulanıyor. Vuracağım. Vuracağım. Vuracağım.
Tehlikeli değil mi?
Değil.
Tehlikeli de değilmiş. Terlik nerede?
Attım. Attım.
Nereye koydun? Allah'ım sen sabır ver ya. Attın mı cidden?
Cidden attım.
Şunu durdur.
Salak.
Harbi sana neler desem ben nereye attın?
Bilmiyorum.
Hiç tam dayaklık değilmiş gibi.
Şu ama şu yanları attım.
Aha.
Ecem.
Bak bak. Başını ye. Ben gari sen dövebilirsin.
Geliyorum.
Ne diyorsun?
Hiçbir şey yemedim. Sadece orada yedim. Sizin patatesin soğanınız.
Bu ne ya?
Giderler de ondan sonra sizi anca çek ya o kadar. Anca.
O ne?
Birkaç gün sonra.
Bayram olduğunu ben de biliyorum.
Bizim köy kombine.
Ablam da öpmemeye çalışıyor, ben öpmeye çalışıyorum.
Bu çikolata yiyiverin ya.
Anam.
Kolunu da işte hadi.
Valla ben bile usandım sizden <laughs> duymaktan, hiçbir istekleri bitmiyor ya.
Hiç bitmez.
Yok ben şunu istiyorum, yok ben ötekini istiyorum, yok ben.
Günaydın.
Yeni bekliyorum.
İbmesini mi bekliyorsun?
Evet, düzgün çekiyorum.
Dedim ben size dinlemedim.
Neresine bağlı? Bağlı bir yerine işte ya.
Evet. Evdekine bağlı.
Kapat.
Çektim.
Al sen de gel buramıza.
Geldim.
Arabanı temizle. Ne oldu aşkım? Hadi.
Video çekiyorum.
Bir fotoğraf çekelim hadi gel.
Çok güneş var, ben gözümü açamıyorum.
Şöyle çek.
Oradan çeksen.
Ben
Sen de çekilmek istiyor.
Bakmıyor musun?
Ben şok.
dur.
Bir de şöyle çekeyim.
Boş ver düşersin.
Tamam.
Ana.
Ama ben de seveceğim.
Buraları çek.
Sev. Boş Elif'le ver abi ben sev.
Hayırdır gülüm sana ne oluyor?
Niye çekiyor?
Yeni manitalar görsün.
Bir de heyecanla çek.
Ecem'e çekil de öyle sev.
Eteğini de biraz indir şunu olacak.
Ecem.
Bak buraya. Dilini sok içine.
Çıkarıyor ya. Dilini sok bak öyle daha güzel olacak.
Bak buraya bak.
Hı. Sen Ecem kime baktığı belli olmuyor zaten.
Gülümseyeceğim.
İşte buraya bakmam lazım.
Alan gibi poz verin. Vay kafasını sağa sola çevir.
<laughs> Alan gibi poz veriyor.
Orada asfaltta fotoğraf çekelim ya.
Elim dönüyor bak.
Ben şuradan ağacı şöyle bir şeyler yapayım.
Garip garip. Aman aman aman.
Kim yaptı bunları sen mi?
Bu.
Abimle hanıma. Ya ben
Yani.
Çok mu oldu boşanalı?
o gün
Bir tane tatlı yapmışlar. Çok kötü. Aşırı kötü. Dışarıda galiba yağmur yağıyor.
Hemen fotoğraf çekindik. Çok güzel gözüküyor. Oha.
O değil. O zaten şey bak.
Bunlar mı? Bunlar da değil.
Şu. Tut bir şunu. Niye ters?
Nereden? Oradan mı tutayım?
Ya bu.
Ben oraya nasıl geçeceğim?
Burada motorun arasından geçseydi. Şunu tamam Şöyle götürüver.
Ha? Bir de bize dediler.
Kandırdılar bizi. Badem değil mi bu? Bakan bile. Ha badem.
Üstüne.
Bu ne ya? Çok korkunç.
Nerede bu açık ya?
Çıkıyor ya.
Allah
Anlıyor. Canım annem ya.
Bayılıyor mu yarma?
Şerbet dökmedik. Bundan sonra böyle konuşacağım. Hayır.
Evet.
Hayır. Böyle bir şey olamaz. Sen söyle kız çocuk.
Aşağı zorla yedi.
Ben beğenmedim dedi. İyi o zaman. Bir boşta ben götüreyim.
Al bunu da alıyor çocuk.
Al o tabağı da al.
İşte biz bir şey diyemiyoruz.
Ne dalga geçecek?
Yani.
Benim kızıma her şey güzel.
Facebook'ta bu kadar çekeceğim.
Tabii güzel. Benim kızıma her şey güzel. Kızı geliyor kızıyla. O zannettim ben. Radiye gel. Ben de öyle sandım görünce. Radiye geldi.
İsmail? Ha?
Aa!
Sen niye sarışınsın?
Ayşegül iyi değil mi bak?
Sen niye sarışınsın? Bizim ailede kimse sarışın değil. Sen niye sarışınsın?
Sen bana bir tane tepsi ver de.
E sen de çakma şırısın.
Ben köfteleri o şey yapayım koyam köfteleri.
Çakma.
Sensin çakma sarışın.
Küçüklüğüm
Bu biliyor akrabalarını.
Küçüklüğümü koyayım. Ben çekeyim. Olur.
Ters ters.
Değil mi? Öyle be. Kimmiş bakayım bir kim o? Kim şey o.
Gel.
Bekir abinin.
Ya bak.
Tamam.
Sen çekelim mi?
Eve geldik, sonra makyajım falan her şeyim çıktı. Bu da bugün bayramın ikinci günü. Gel. Bugün bayramın üçüncü günüsü. Ve bugün denizdeyiz. Çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Köyden kurtuldum. O yüzden bugün vlogumuzu burada devam ettiriyoruz. Bugün akşam da kapanış. <laughs> Ne çık kamerada ya, ne olacak?
15 gün böyle yağışlıymış. Nisan'ın 15'i. Yağsın da barajlarımız açık su olsun ya.
Yani işte o zaman kadar yazsın.
Yoksa susuz öleceğiz.
Ama
Ama 26'da yağmasa da.
Yalnız ben diyetteyim.
Tabii canım. Köyde hiç diyetli değildin anasını satayım.
Bu ne ya?
Ben içerim.
Ver baba.
Ben de içerim canım.
Ver baban içsin.
Salatalık varmış içinde. Limon, ananas, ıspanak.
O yüzden aldım. 10 gün diyet şeysi gibiydi de. Değil.
Kapattım ben.
Burası çıkmaz sokak sanki ne?
Açılmamış. Gibi abi.
Çok güzelmiş.
Fazla biraz dar gibi.
Park de.
Almayı. Anne.
Tatilde bitti ya.
Vallahi. Sen ne zaman işbaşı?
Yarın.
Ani. Bir hafta.
Evet.
Biz kilitlediler.
Evet, biz gittik de.
<laughs> Deneyeyim mi?
Ay, telefon düşürdü.
Dememişler.
Tamam, kapat kapıyı.
Bakın kapatamadım.
Kapandı kapandı. Ay.
<laughs>
Yapma şunu, yapma.
Annemiz nereye gitti?
Onlar nereye gittiler?
Peynir almaya.
Nereye gittiler? Hangi yere?
Açılışa özel fiyatlar.
Ege Güç Birliği.
Sana hıçkırık mı tuttu?
Evet. Şu an geliyorlar.
Kapalı mıymış?
Değil, açık ya abla.
Yoğurt yok o zaman.
Evet, yoğurt yok. Şansına.
Hı. Ne oldu? Nasıl yok?
Yoğurt yarın.
Abla tırnağın yapışık.
Yoğurtla süt yarın gelecek.
Zaten yapışık.
Ay şimdi abi.
Bakın.
Ay ojelerim çıkmış hocam, gösterme. Bay bay de. Oraya değil buraya de. Kameraya. Ecem.
Efendim.
Eğilerek Ecem'in yanına gidiyoruz.
Hadi. Basmıyor mu? Hızlı mı? Çok hızlı.
Yapma.
Garaja gelince bizim köyün otobüsü varmış. Onun altında bizim köyün otobüsü var.
Selam. Efendim.
Video çekiyorlarmış.
Benim vlogum daha güzel.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle iki kameradan
Ben oynayayım hadi.
Evet.
çekiyoruz.
Ben nereye bakacağım?
Bugün 1 Nisan.
Evet, bugün 1 Nisan şaka günü.
Hadi.
Şimdi arkamızda kapı var.
Ya oğlum niye şey yapıyorsun? Abi öğleden sonra oyna.
Orada abim gibi var. Biz kapıyı tıklatıp kaçacağız.
Ya ben oynamayı bilmiyorum bak. Gel ya.
2, 3 videoya başlayalım.
Manyak mıdır nedir? Ya manyak değilim ama okuduğum yer kısıtlı bir yerde efendim. Kısıtlı bir yere okudum sadece.
Abi hayat hikayeni anlatsana.
Komşum öyle bir sıkışıyor ki inan itimat et kadın.
Ne yazdın? Umut Çınar Kaplan gibi.
Ya Umut. İnternetten çık.
Sen de çık o zaman.
Ben şu aşağı bakkala gidiyorum. Görünce mi olacak?
Hadi gidelim. Bugün bayramın 3. günü ve bu bayram vlogumuzun sonu. Birazdan yatacağım. O yüzden bay bay.